Bayraktar T B ikilerin Libya'daki müthiş başarılarının ardından bir Türk insansız aracı daha Libya'da ortaya çıktı. Savunma Teknolojileri Mühendislik ve Ticaret A Ş S T M tarafından geliştirilen ve üretilen Kargu Otonom Döner Kanatlı Vurucu İHA yirmi yedi Mayıs Çarşamba günü Libya'da Trablus'un güneyindeki Ayn Zara ekseninde görüntülendi. Sosyal medyada Hafter yanlısı çeşitli hesaplarca Mitiga hava üstünden havalanan bir drone İHA'nın düşürüldüğü iddia edildi. Ancak savunma sanayi uzmanlarının düşürüldüğü iddia edilen platformun görselleri üzerinde yaptığı ilk inceleme sonucu platformun düşmemiş olabileceği, fotoğraflanan parçalarınsa vuruş sonrası kalıntıların emaresi olabileceği değerlendirildi. Savunma sanayi uzmanlarına göre görüntülere yansıyan katlanır pervane, katlanır ayak ve kollar, drone'un rengi, bataryaların raylı sistem yeri, batarya case yapısı ve boyut ölçüsü verilerine göre parçaları bulunan drone yüzde doksan dokuz ihtimal S T M'nin Kargu ürününe ait. Kargu Kamikaze İHA'nın gövde yapısı incelendiğinde özellikle patlayıcının ve kameranın yer aldığı ön gövdenin durumu önem arz ediyor. Yapılan ilk incelemelerde yönlendirilmiş harp başlığı ve kameranın görünmediği ve bu bölgenin arka gövdeden yanarak patlayarak ayrıldığı anlaşılıyor. Bu nedenle drone'un hedefine dalışı sırasında ön cephesinde kalan patlayıcının infilak ettiği ancak arka kısmının yapısal bütünlüğünü koruduğu anlaşılıyor. Çeşitli sosyal medya hesaplarında patlayıcı başlık olarak nitelendirilen gümüş renkli alüminyum folyo sarılı parçalarınsa batarya blokları olduğu değerlendiriliyor. Kargu, asimetrik harp ve anti terör alanlarında kullanılmak üzere tek er tarafından taşınabilen, otonom veya uzaktan kumandayla çalışabilen döner kanatlı milli vurucu İHA çözümü. S T M Kargu platform üzerinde gömülü ve gerçek zamanlı özgün görüntü işleme ve derin öğrenme algoritmalarıyla sabit veya hareketli hedeflere karşı etkin olarak kullanılabilmekte. Sistem vurucu döner kanatlı İHA, yer kontrol ünitesi, İHA şarj istasyonu bileşenlerinden oluşuyor. Hedefini havadan gözetleyen Kargu vurucu İHA, tespit ettiği hedefin üzerine kamikaze dalışı yapıyor ve düşmanın kafasına yaklaşarak kendisini patlatıyor. Bu sayede hainleri kelle söğüşe çeviren Kargu İHA bir süredir Türk ordusunun envanterinde terör elebaşlarını imha ediyordu. Libya'da kullanıldığı daha önce açıklanmayan bu sistemin fotoğraflarının ortaya çıkmasıyla anlaşılıyor ki Türkiye Libya'da sadece Bayraktar T B ikilerle değil, sahip olduğu her türlü ekipmanı kullanarak hem resmi hükümete yardım ediyor hem de yeni geliştirdiği silahları doyasıya canlı canlı test ediyor. Daha önce Amerika ve Rusya gibi süper güç ülkelerin yaptığı bu hareket tarzını Türkiye'nin de yapmaya başlaması gerçekten gurur verici. Tabii ki arada büyük bir fark var. Süper güçler silahlarını masumlar üzerinde test ederken Türkiye dünyanın her alanındaki vatan hainleri ve darbecilerin üzerinde bu işlemi yaparak ekolojik dengeye katkı sağlıyor.
Türkiye'nin hamlelerine karşı koyamayan darbeciler Libya'da savaşı kaybederken her türlü yalana ve pisliğe başvurmaya da devam ediyor. Daha önce Hafter yanlıları çok sayıda Bayraktar T B iki düşürdüklerini iddia etmişlerdi. Darbeci Hafter'e bağlı kuvvetler sosyal medya üzerinden çok sayıda dezenformasyon paylaşıyor. Hafter destekçileri geçtiğimiz aylarda yaptıkları paylaşımlarda yirmi altı adet gibi hayali sayılarda Bayraktar T B iki düşürdüklerini iddia etmişti. Paylaşılan görüntüler uzmanlar tarafından incelendiğinde ise bölgede düşen birkaç İHA'nın kamyonetlerle farklı konumlara taşındığı ve yanlarında ateşler yakılarak yeniden fotoğraflanarak yeni düşen İHA gibi paylaşıldığı ortaya çıkmıştı diyeyim. Sizler de bu gibi dezenformasyonlara inanmadan önce lütfen güvenilir kaynaklardan bilgileri teyit etmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın sakın.